Ahmet Bey geliyor efendim Naz için. Hoş geldin Ahmet, nasılsın?
Hoş bulduk abla, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz. Nereden geliyorsun?
Aslen Rizeliyim, İstanbul'da yaşıyorum.
Peki Rize'ye de selamlarımızı gönderelim. Ama İstanbul'da yaşayan Ahmet Naz için geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Heyecanlı, siz nasılsınız?
Ben iyi. Yaşınız kaç?
30.
30?
Evet.
Anladım. İzmirlisiniz?
Yok, Rizeliyim.
Rizeli.
Ha, Rizeli. Ailenizle mi oturuyorsunuz burada?
Yok, burada tek yaşıyorum. Ailem Rize'de.
Anladım. Daha önce evli oldunuz mu?
Hayır.
Neden hiç evlenmediniz? Ya da öyle bir şey olmadı?
Hayalimdeki kadına bir türlü ulaşamadım.
Hayatınızdaki kadına ulaşamadınız mı?
Hayalimdeki kadına ulaşamadım bir türlü diyor.
Ha,
Nasıl bir kadın vardı ki hayalinde?
Hayalimdeki kadını anlatmam biraz zor ama Naz'a bakınca görebilirsiniz.
Evet.
anladım. Nasıl bir insansınız? Kendinizden biraz bahsederseniz.
Sakin, duygusal, arkadaşlarım eğlenceli olduğumu söyler ama burada biraz heyecan yaptım.
Biraz yüksekten konuşur musunuz?
Sakin, duygusal, eğlenceli biriyim. Ama burada biraz heyecanlandım. Ondan dolayı kendimi fazla da ifade edemiyorum.
Anladım. Nelerden hoşlanırsınız?
Gezmekten hoşlanırım. Spordan hoşlanırım. Gezmeyi, kitap ara sıra.
Kitap okuyor musunuz? Yani okuyor musunuz <laughs> yoksa öyle canlı yayındasınız diye mi öyle diyorsunuz?
Yok, arada okuyorum.
Anladım. Sinema falan sever misiniz sinemaya gitmeyi?
Sinemaya gitmeyi severim.
Bana sormak istediğiniz bir şeyler yok mu?
Aslında vardı da buraya çıkınca biraz heyecan yaptım. Siz nasıl bir erkek istiyorsunuz?
Nasıl bir erkek istiyorum?
Evet.
Hoşlanabileceğim bir erkek.
Nasıl bir erkekten hoşlanabiliyorsunuz?
Yani ne bileyim, bakımlı olsun işte. Yakışıklı olsun. Yani bilmiyorum, seni görünce söyleyeceğim sen benim aradığım profil misin yoksa değil misin?
Tamam, bekliyorum.
Evlenince nerede oturmayı düşünüyorsunuz?
Evlenince siz nerede istiyorsanız beraber ortaklaşa bir, hani İstanbul olur büyük bir ihtimalle ama başka bir yer istiyorsanız eğer tam İstanbul olur büyük bir ihtimalle.
İstanbul istiyorum. Peki beni ne zamandır izliyordun?
Programı pek izlemiyorum açıkçası, gerçekçi olmak gerekirse. Geçen gördüm, beğendim, sizi gördüm, beğendim.
Yani benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun.
Pek bir şey bilmiyorum açıkçası.
Daha önce evli olduğum bir kızım var.
Onları biliyorum, o kadarını biliyorum. Araştırdım biraz. <clears throat> O kadarını biliyorum.
Anladım. Senin için güzel kadın mı yoksa zeki kadın mı?
İkisi bir arada olsa iyi olur.
Ben de ikisini bir arada mı gördün de mi geldin?
Evet.
<laughs> Aa ne güzel. Öyle olduğumu bilmiyordum.
Öğrenmiş oldunuz işte.
Teşekkür ederim.
Zuhal abla,
Buyur.
böyle gitmek istemiyorum. Sizden özür dilerim.
Teşekkür ederim. Benden de seyircilerimizden de teşekkür.
Demir abiden de özür diliyorum söylediğim için. Ama izin verirseniz Begüm'ü götürmek istiyorum. Bir elinden tutup böyle gitmek istemiyorum ama.
Nereye?
Yani bir anda çekip gitmek hani bana
Ama o hayır dedi.
bilmiyorum.
Onun kararı olur.
Sınayacağım yine.
Aa, nasıl olacak ki o?
Begüm bir daha sana elini vermez. Begüm de önde git geliyorum ben.
Bilmiyorum şu an. Ay hiç böyle bir şey beklemiyordum şu an.
Evet, biz de şaşırdık yani hani.
Tam son kez kalkacağım. Son kez.
Son kez.
Teşekkür ederim.
Gitti.
Ben de gitmez diyordum.
Şaşırdım. Beklemiyordum yani. Siz bekliyor muydunuz? Aşk diyor Şadıman'a.
Üf, ne aşkı Şadman abla ya sende.
Bilemeyiz. Demek ki Begüm bir şeyler hissediyor yani gittiğine göre. Heyecanlandım dedi. Peki. Ahmet, var mı söylemek istediğin bir şey Naz'a?
Yok şimdilik.
Peki, bir çiçeğimiz daha gelmiş. Bugün maşallah bereketli hediyeler. Getir Ercan'cığım. Aa, bu da bir başka güzel. Ay ne güzel. Ay çok güzel kokuyor. Aa! Oh iyi, değişik birine geldi. Sonunda.
Özgür sana gelmiş. Evet, mikrofon verin hemen. Mikrofon. Çok sevindin, şaşırdın.
Şok oldum. Vallahi şok oldum. Beklemiyordum ben.
Tamam, kendine gelebilirsin tekrar senin. Kıyamam, gözleri güzelliğine bak, kıyamam. Farklı birine geldi, farklı birine, evet. İsmail'e geldi efendim. Evet, kartta ne yazıyor İsmail?
Abla trollenmek istemiyorum ama.
Efendim?
Trollenmek istemiyorum.
Çok geç trollendim bile. Alabilirim.
Teşekkür ederim abi.
Çünkü rica ederim. Ediz'e geldi, Ediz'e. Ay var mikrofon.
En sevdiğim renk sarı abla.
Onu bilerek mi gönderdiler acaba?
Yapmayın lütfen.
Vallahi Ediz'e geldi. Gerçekten.
Adana'ya çok selam bu arada abla.
Sizden de, evet.
Adana yolları taştır. Seven insan her yerde karşılaşır. Durmayacağım uzak. İstanbul'a geleceğim. İstanbul sallanacak Hande.
Hande'ye bak.
Bekliyorum abla kendisini.
Bir saniye, İbrahim bir şey diyor. Söyle bakayım, mikrofona söyle.
Sanki dedim Recal okumuş gibi Yaşariye'ye karşı bir atışma mı geldi? Ne geldi?
Ha, alakası yok. Şimdi şöyle bir şey var.
Mikrofon verin. Versene Ediz, Yaşari'ye cevap hakkını kullanmak istiyor.
Ne saçmalık düşünüyorsun İbrahim?
Yok Yaşariye öyle bir konuşmuş ki sanki Recal gibi geldi de ben de sana karşı dedim hani yoksa bir savaş mı açıldı?
Yok canım, öyle şeyler yok yani.
Bu niye şimdi sana laf çarptırıyor Yaşar?
Ne bileyim İbrahim, ne oldu? Ne oldu İbrahim?
Ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim abla? Ben bu şeyi açıklayabilir miyim abla istiyorsanız?
Ay bir problem varsa kreminizi sürün.
Yok, açıklayabilirim isterseniz. Bu bir mani abla, çal keke çal var ya.
Evet.
Onun gibi bir şey abla.
Ha, davet ediyor musun?
O yüzden. Davet ediyorum tabii ki abla. Çok da teşekkür ediyorum buradan kendisine.
Peki. İbrahim, ne zamandır hediye gelmiyor sana.
Efendim abla.
Ne oldu, kurudun öyle?
Abla bekleyen derviş muradına ermiş diyorum.
İnşallah.
Bekliyoruz.
Sabredeceğim.
Hayırlısı.
Birazcık daha. Peki. Yorum yapmak isteyen var mı Naz ve Ahmet için?
Hazır elimde mikrofon varken ben yapayım.
Şadıman abla. Ha, sen yap, yap hadi.
Arkadaş şimdi kendini çok iyi ifade edemediğini zaten söyledi.
Evet.
Hani biz paravan açılınca elektrik meselesini zaten ilk başta alamayacağını söylüyoruz. Sen çaya çıkıp arkadaşı daha detaylı dinlersen daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Şadıman abla.
Hoş bulduk abi.
Naz.
Yok. Hiç.
Ne yapıyorsun? Bu ne?
Öyle mi?
Hemşerim, hemşerim. Ona göre değerlendir.
Dikkate alacağım.
Yakışıklı, güzel, her şey yerinde.
Ama hayır dersen buradan oraya geleceğim.
Lütfiş.
<laughs> Neye geleceksin?
Eyvah.
<laughs>
Lütfiş.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Karadeniz'in o güzel yerinden, Rize'den. Ah tulumu, kemençesi, sıcak bir insan, çok beyefendi bir insan. Naz alıp git. Doğru Karadeniz'e, yaylalara. Ayder yaylasına, her yere git, gidebilirsin. Tulumla birlikte. Yani.
Harikasın Lütfiş. Evet, peki. Bu güzel yorumlardan sonra açıyoruz efendim paravanı, buyursunlar.
Kolay değil, kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay, iki insan sevgiyle bir arada kolay değil. Olursa bu bir olay kolay değil. Kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay, iki insan sevgiyle bir arada kolay değil. Olursa bu bir olay kolay değil.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim, siz de öyle.
Bu arada bir şey söyleyecektim ya. Ben geçen tatile gittim ve olaylar oldu da ben böyle izin almadan giderim tatile. Bunu kabul eder misin?
Tabii ki haber verdikten sonra bir sıkıntı yok. Hani sizin orada olduğunuzu bilirsem.
İzin almadan gideceğim, kabul edeceksin.
Haber hani benim haberim olacak.
Haber vereceğim yani, izin almayacağım.
Tabii ki.
Ha gidiyorum, Avustralya'da arkadaşım var.
Ama neden tek başına gidiyor? Neden tek başına gidiyor ki? Beraber de gidebiliriz tatile.
Bilmem, bana mı soruyorsun?
Hayır, tek başıma değil, belki arkadaşlarına. Ay, evlendikten sonra değil zaten. Sevgiliyken.
Ya olabilir, bunları konuşup anlaşabiliriz. Hani bunlar o kadar büyütecek bir konular değil bence.
Büyütecek bir konu değil. O zaman neden tatile giden ilk insan olarak yazıldım kitaba?
Evet.
Herkes böyle bir büyüttü.
Vallahi bilmiyorum ki.
<laughs> Size. Bu hafta sonu affınıza sığınarak yine yurt dışına çıkmak <laughs> istiyorum. İzin verirseniz. Söylemedim.
Mikrofonsuz konuşmayın.
Ama sen bilmiyorsun olayı, onun için.
Bu arada evet, ben de tam onu söyleyecektim. Ali'nin ismi geçti de. Ali çok hasta gerçekten de, bir bademcik iltihabıyla mücadele ediyor. Şu anda da hastanede arkadaşlarımız da yanındaydı sabah. Acil şifalı, ayağı bile kalkamıyormuş. Gerçekten ciddi ciddi bir mücadele veriyor şu an. Çok acil şifalar diliyoruz. İnşallah bir an evvel aramıza döner. Şu anda da hastanede çekilmiş bir resmini görüyorsunuz. Ağır hasta olmuş.
Evet. Konuşabilirse de arkadaşlarım bağlayacaklarmış telefona. Bir geçmiş olsun diyebiliriz belki. Ama konuşamayacaksa da buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimizi, acil şifalar dileyelim hepimiz adına sevgili Ali'ye. Evet. Evet Naz, verebildin mi bir karar?
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Kararım olumsuz.
Ben teşekkür ederim.
Gideceğim, müsaade eder misin? Gitmesen ne olur?
Vallahi gideceğim. Hele bu hafta sonunda gitmeyi düşünüyorum.
Hiçbir koca bunu kabul etmez yavrum. Bunu da kafana sok.
Kendileri bilir.
Nereden çıkıyorum?
Efendim? Çıkıyor musun Ahmet?
Kendileri bilir.
Mecburuz artık. Ne yapacağım?
Devam etmeyeceksin mi?
Devam ederim.
Edeceksin mi?
Evet.
Peki o zaman şimdilik bak şöyle şurada yer var Nurdan'ın yanı.
Aman et.
Tamam.
Hemen geçebilirsin. Ahmet taliplerini arayacakmış bizimle.
Teşekkür ederim.